Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ark Ragnarok serimize geziyle devam edeceğiz. Evet, bugün yapmış olduğumuz kurt sürüsüyle, kurt ordusuyla bir gezi yapmak istedik. Geziye çıkmak istedik. Tabii şu kafamızdaki kostümleri de göstermeden duramayacağım. Yani bendeki olsun, hele muhtardaki olsun. Muhtar sola bakar mısın bir?
Sol mu?
Sol, evet.
Bakalım.
Harika, muazzam, inanılmaz bir şey yani bu. Harikasın. Beran kafanı kaldır. Sen de sağına bak. <laughs> Sen sağına bak. Evet. Beran da harika görünüyor.
Bir kabile reisi.
Yani kabile reisi kostümü sadece bir adama bu kadar yakışabilirdi. Evet.
Bıyık var.
Büyük tabii, bıyık farkı. Kurtlarımızı aldık. Şimdi ormanda tura çıkacağız. Bakalım ormanda belki birkaç hayvanla karşılaşırız. Evcilleştiririz. Şöyle ordumuzla yavaş yavaş ilerliyoruz beyler.
Yavaş yavaş.
Abi suya girmeyin.
Arı.
Sudaki hatayı biliyorsunuz.
Evet.
Yani birinizi karlı dağdan, birinizi çölden toplarız sonra, ben söyleyeyim.
<chuckles> Şöyle ben sağdan sağdan gidiyorum.
Şimdi şuradan karşıya... Aha, karno var. Evet, rakip gözüktü ileride.
Nerede?
Rakibimiz karşıda.
Ama sudan nasıl?
Yok, bu derin değil Beren ya. Bir şey olmaz, direkt geçeriz. Şöyle bak. Sakin olun. Şimdi bu karnoya hangimiz dalacağız abi? Bu kadar kurt daldık mı? Karnonun hayatı söner ya. Ne var lan? Ne var? Tamam, sakinim. O zaman artık paylaşımlı şey yapacağım.
O
Aha, terör kuşu. Terör kuşumuz yok. Dürbün var mı yanında? Bir dakika.
Dürbün var, dürbün var. Ama karno bize bakıyor.
Bakayım kaç tane. Geliyor geliyor.
Ulutalım.
Hücum! Ne oluyor abi?
Ne oluyor lan?
Böyle bir şey olabilir mi?
Ne oluyor ya? Dur bug'a geçtim.
Terör kuşlarına bir bakalım. Lan leveli gözükmüyor.
Ve yalnız
20, 45, bunlar düşük ya.
bakıyorum da.
Arkadaşlar. Aa, bir tane daha var. Dur bakayım. 15, 45, 20. Tam ezik grubu bunlar. Yiyoruz bunları.
O zaman Allah!
Bizim kurtlar ulumaktan saldırmıyor ki. Gelin abi. Çok mu güçlü olduk ya? Bir tayluku yok mu atlasa üstümüze?
Sanki
Şurada bir kapışsak onunla. Aha, paraser. Tam dişimize göre.
dişimize göre.
Aa, bir karno daha geliyor. Ne oluyor lan?
Bu sefer ben saldırmayacağım. Kurtları saldıracağım ya. İnşallah saldırırlar. Uşak dalın. <laughs> Abi kurtlara efsane değil mi ya?
Efsane ya.
Tiplere bak, koşuyorlar koşuyorlar.
Şatalı.
Devam arkadaşlar.
Hadi. <laughs>
Bak şey yapmıyoruz abi. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Kayloko
Neden ben ya?
O adamı var ya hayvandan indirdi. İndirdiği an öldü yalnız ha. Kurtlar var ya sadık hayvanlar, severiz. Karno. Gel bakayım sen koçum. Islık çalamıyorum. Oh, ha, ha. Tamam, sakin olun.
Bunu kaybettim bir dakika ya. Ha, buldum. Tamam.
Abi Diplodocus'un leveli kaç?
buradayız buradayız. Reis
Aa, aa, aa.
ne oluyor?
Aa, oğlum dövüyorlar beni. Lan ölüyorum.
Sıkıntı yok.
Bir dakika, kurdum nerede benim ya? Arkadaşlar donumu almışlar.
<laughs> Tamam. Ben sansür uyguluyorum. Önde geç.
Tamam. Lan oğlum bak, kurt, bu kadar kurdun arasında artistik yapılır mı lan? Tamam beyler.
Saldır. Şunlara saldır.
Bir şey söyleyeceğim. Ya da bunu keselim ya, bunun leveli düşük.
Saldırtalım bence direkt.
Kurtlarımız ulumaktan saldıramıyor. Diğer kurtlar yardım edin çabuk. Aferin.
Kuzu.
Abi
Şu ileride
şöyle şuradan hızlıca gezelim de evcilleştirebileceğimiz bir hayvan buluruz belki. Dın dırın dırın. Gelin gelin.
Anlıyorlar çırpıyordu.
Dur telif yemeyelim sonra.
<laughs> şuradan sanki Allah
Lan, lan çekil lan. Çekil. Ya bak. Burası eski base değil mi? Ben mi öyle hatırlıyorum? Yok daha orası değilmiş.
daha tam gelememişiz değil.
Paraser abi. Dişimize göre bir rakip. Hem et kasıyoruz. Güzel oluyor.
İki paraser var hatta.
Kurtlar!
Oh, uçtu.
Kurt kardeşliği. Biri de uçuyor harbiden. Haydi kurtlar!
Arkada bir şey var. Arkadaki ne?
Purlovia da hayatının hatasını yapıyor şu an. Ben size söyleyeyim. Bak şimdi yaptı. Hayatının hatasını yaptı. Tamam. Şimdi abi devam.
Solda bir eski base'i hatırlayalım mı reis?
Bu ne lan? Pegomat'ta kurtlar. Vallahi aynen bak şey yapalım, eski base'e bir gidelim ya.
Ego çalıyor.
Vallahi özledim orayı. Kurtlarım geliyor musunuz? Benim kurtlar nerede? Ha geliyorlar, tamam.
Benim kurtların birinin adını Abdülhey, birinin adını da Memati koyacağım.
Ben de güllü koyayım birini. Birini de
Sen de Güllü koy. Biriniz de Duran emmi koyun.
<laughs> şu Megatherium mu?
Lan oğlum kurdun biri yok benim peşimde. Oo, nereye gittin? Ha geldi tamam. Bak Megatherium agresifleşme. Burada mekan bizim. Kendine gel. Uzaklaş buradan koçum. Hadi. Hadi ikile.
Hayvan.
İkile. İkile. Hareket yapma.
<laughs>
Hareket yapıyor ya. Abi.
İleride bir paraser daha var.
Vallahi bayağı et topladık ya.
Ama dur.
Ayı.
Dur.
Dur şimdi. Lan ayı. Sen kime şekil yapıyorsun lan? He? Kendine gel oğlum. Burası bizim mekan bizim. Bak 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 hareketlere bak. Bana mı lan? Bana mı? Kurtlar.
Yok bana bana. Bana. Ben birini istemeden indirdim de hayvanlar hakkı.
Kurtlar. Kurtu öldüreyim de boş boş gezmesin. Bir şey söyleyeceğim.
Vay be.
Süleyman Çakır kim yapıyor?
Bir şey söyleyeceğim abi. Bir dakika onu yaparız da.
Reis.
Şu bizim platformun altındaki terör kuşlarının levellerine bakabiliyor muyuz?
Vay be.
Bir tanesini gördüm.
Eski platform demek istedim herhalde reis.
Evet eski platform. Şu kuş ne ya? Şunu al lan.
Biri 50. Biri 50.
Bu ne? Arkortrister bu. Adını okuyamıyorum.
145 dişi paraser var. Bizim paraser ne?
Parasel olmaz. Parasel var ya.
Yok erkek.
50, 45. Bu terör kuşlarını öldürün abi. Bunlar yaşamaya hak etmiyor.
Arkadakiler de 50.
Hepsi mi kötü onların?
İki tanesi 50. Diğerini göremedim.
Tamam zaten iki tane de.
Hı, tamam. Tamam. Senin isteğine göre.
Şimdi bu kurtlar normalde Karlı Dağ'da yaşıyor ya. Memleketlerine bir götürelim mi? Şuradan.
Hadi bakayım.
Ne diyorsunuz?
Hadi bakayım.
Abo, orada bir kurt sürüsüyle kapışmamız yok mu?
Hayda.
Haydi. Hadi abi hadi.
Kardeş kardeşe mi?
Ver mehtere, ver mehtere.
Gelin gelin.
Kardeş kardeşe mi kırdıracağız bu yaştan sonra?
Ne kardeş kardeşi oğlum, ne alakası var ya? Öyle bir şey düşünmeyin kardeşim.
Ha.
Öyle bir şey yok.
Ayı var. Ayı ayı.
Lan dur oğlum, kurtlar çekilin. Nereden çıkabiliriz? Şuradan çıkılıyor. Gelin mi?
Bir şey geliyor. O ne? Yok.
Peşime takılın. Neredesiniz?
Geliyoruz, yoldayız. Geldik.
Tamam abi ben şöyle geçiyorum. Karlı Dağ'da biz üşüyeceğiz ama olsun. Ben bu VS'yi görmek istiyorum. Bizim kurtlarla diğer kurtların böyle kapışması iyi olabilir.
Hem levelleri de kasılıyor bir yandan. Böyle de sevelim kurdumuzu da.
Kurtlar geliyor mu arkamızdan?
Benim kurtlar gelmiş.
Benimkiler de gelmiş. Seninkiler.
Tamam, Orkun'unki de geliyor herhalde.
Evet. Yolu bulmaya çalışıyor.
Abi geyiklere dokunmayın. Geyikler masum. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Abi kurtlar sakin olun. Bak bak bak. Bana mı? Çok yanlış insanlara bulaşıyorsunuz yalnız. Aa, olmuyor lan o. Baya dayandı ha.
Benimkiler nerede ya?
Birisi kayaya takıldı senin.
Biri geldi.
Kurtlarınızı alın abi. Bak kurtları şey yapmayın.
Alıyorum seninkini.
Diğeri nerede?
Diğerini kurtarıyorum, sen dur. Ben kurtarayım onu. Burada takılı kaldı.
Allah Allah, nasıl takıldı o ya? Eyvallah Orkun.
Ha? Ya koşuyor ama kayaya çarpıyor.
Beyler. Haydi arkadaşlar.
Dur ben oraya geleyim. Orada mı?
Kurtardım, geliyor.
Ya şu
Saldım.
Geliyor mu?
kayanın tepesine çıkıp bir urkmam yok mu?
Tamam.
Harika bir görüntü geliyor şimdi. Hazır olun. Vallahi şunu ne zamandır yapmak istiyordum ya. Bunu var ya bir de Rex'lerle yapalım. Spino'larla yapalım. Ya abi evcilleştiriyoruz ama hayvanları kullanamıyoruz ki. Kullanmak bizim hakkımız değil mi yani?
Biz de burada poz verelim.
Bir dakika. Bir tane bir şey gördüm.
Lan kurtlar çıkamamış ya. Aa, düştüm lan.
Reis 100 level yetmez değil mi? Öldürüyorum neyse boşver.
Ne için?
Terör kuşuydu da.
Ha yok. Ya illa evcilleştireceğiz diye bir şey yok ya. Sıkıntı yok yani. Ama ben öyle bakıyorum yine hani bizim base'de olmayan hayvanlar varsa.
Abi, alalım ya.
Abi kurtum biri nerede benim? Lan oğlum neredesin? Gel lan buraya.
Reis arkadakilere bir tık hareket hızım versin.
Dur dur. Ben şöyle bir görüntü yapayım şurada dur. Benim kurtlar geliyor mu? Hah. Gel abi. Gel abi gel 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 gel. Şuraya düşme. Şöyle gelin. Hah. Bas kaya. Of be. Tam görüntü bu işte. Şöyle kafayı kaldır. Oo. Kim yok la burada?
Ben yokum geldim.
Gel.
Ufak bir ayar verdim de çok yavaş kalıyorlar.
Tamam gel. Sen de Orkun'un yanına geç abi. Uçurumda bir. Orkun kurdun kafasını kaldırsana bro.
Şuraya çıkarayım. Bir saniye. Şu araya Beran için tam araya girer. İkimizin arasında.
Araya girer mi? Tamam. Beran gel.
<laughs>
Ya benim kurdun kafası o kadar niye kalkmıyor ya? Aha kaldırdım. Beran kaldır.
Arkadakiler bir sıkıntılı.
Beran bir şey olmaz.
Kalkıyor mu?
Abi dur arkadaki.
Yok.
Tamam. Post harika. Manzara harika.
Allah'tan bizim kurt dişi de.
Evet, erkekler.
Oo. Orkun'unkiler abel ya, bağırmıyor.
<laughs> Neyle konuşuyorduk ya?
Evet. Şimdi Karlı Dağı talan edebiliriz arkadaşlar. Haydi. Bir kurt sürüsü bulmaya gidelim. Ulan kürklerimizi aldırdık ya, böyle olacağını bilseydik.
Evet.
Neyse önemli değil. Değil değil, ölüyormuşum. Lan ayı.
Evet, bayağı bir canımız gidiyor reis.
Sen kurtlarıma şekil mi yapıyorsun da?
Ben 2 dakika küfür yapıp geleyim mi? Base'den.
Yok yok, çıkarız ya. Gelin abi. Gelin peşimde, neredesiniz? Bakayım canıma. İyi iyi, bayağı gidiyor da şuradan çıkarız ya geri. Kurtlarla birleşmeyi sonra yapalım ya. Ya da gidip kürk zırh mı alsak gelsek, ne yapsak?
Ben Kürk zırh çok seri gidip alabilirim.
Dur lan, şurada terör kuşu mu var? Aa kurtlar, aa burada var lan, burada sürü var. Gelin gelin.
Ben ölmek üzereyim şu an.
Beran burası soğuk vurmuyor. Sen nereye gittin?
Allah Allah.
Gel buraya, vurmuyor soğuk.
Yo, buradayım burada. Heh, tamam, can doluyor.
Heh. Bak ileride kurt sürüsü var, gördünüz mü? Biz karışmayacağız.
Evet.
Ben saldırı emri vereceğim. Bizimkiler hallederse anlayacağız ki buranın kurdu biziz. Gel lan buraya. Neredesiniz lan? Bak ilerideler, ilerideler. Pusuyorlar. Çalılığa pustular. Bak bizi gördüler, uluyorlar. VS başladı. Haydi uşak.
Çat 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 çat.
Hadi lan, hadi lan. Parçalayın. Aslanlarım be. Bak bir tane kurt kaldı. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Nerede lan o? Ya orada.
Arkadan geliyor. O sattı arkadaşlar.
Evet. Ne oldu? Erkeklik yapıyordunuz. Çalıya pusuyordunuz. Ne oldu oğlum? Gelin gelin. Beyler Beyze doğru yol alıyoruz. Abi yine de şöyle bir bakalım, evcilleştirebileceğimiz bir şey var mı ya?
Ya şöyle bir şey var. Biz evcilleştirmeye kalktığımız anda kurtlar yiyor.
Yok, pasife şey yaparız.
Taş alırım canım.
Orta. Bulursa.
Gallimimuslara dokunmayalım. Gallimimuslar yiyin ya, yiyin. Yiyin yiyin gallimimuslar.
Yo, yo, evet evet.
Yiyin yiyin. O hayvanları drop'a bakalım da yeşil ya. Yine de bakalım belki bir şey çıkar. Gallimimuslara şey yapmayın abi. İzin vermeyin. Yiyin onları. Nerede drop? Açılıyor ha. Bu ne abi? Deri zırh seti verdi ya. Alayım da giyeyim bari. Şeklim olsun.
Reis.
Efendim. Of.
Aa, ama 50 level ya.
Tam bir avcı oldum. Efendim.
Mor renkliymiş de. Sümüklü böcek vardı da 50 levelmiş.
Oo, hayırdır Goil? Hayırdır? Hayırdır? Bu orman... Allah! Burası bizim mahalle. Vurun lan. Vurun.
Uçurdular ya.
Adamlarım benim be. Aslan bunlar aslan. Gelin abi. Şimdi arkadaşlar bak bir şey söyleyeceğim. Gelin şuraya bir. Tam herkes bir şu kıyıya gelsin. Gelin abi. Burası base zaten. Base'e gelmişiz. Toplan takım. Şimdi burası ne? Şu görmüş olduğumuz vadi.
Bir vadi.
Bizdeyiz kurt. Nedir? Kurtlar Vadisi. Dön.
Hayda. Abo.
Büyük espriydi.
İşte tespit.
Nirvana'ya çıktık.
Bence espri değildi. Tespit.
Evet, harikaydı. Aa, ama bunun rengi çok güzelmiş lan.
Yani başka bir şey. Allah.
Biraz mı?
Bu ne lan bu? Güzelmiş lan bu. Beran.
Evet, rengi güzeldi. 50 level. Ne oluyor lan?
Beran levelin ne önemi var? Hayvanı seviyoruz ya. Alalım, rengi çok güzel bence.
Bence de morumsu hoşuma gitti.
Evet evet. Ben çok sevdim.
O zaman kurtların hepsini şey yapıyor muyuz?
Kurtları bırakıp mı gelelim, böyle mi alalım?
İstiyorsan bırakıp gelelim deyiz ya. Zaten arkada bir şey. Bir dakika. Ne doğuydu ama rengi çok güzel.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunlar nasıl evcilleşiyor? Dur onu bir aklımı hatırlayayım da. Neydi? Açatina nasıldı ya?
O zaman şey yapalım reis. Bunları base'e sokalım. Kurtları.
Düşün düşün düşün. Bayıltarak mı alıyorduk bunu? Sıfıra bir şey, muhtar bir şey ver falan diyor mu?
Yok, bayıltman gerekiyor galiba.
Bir dakika.
Ha kekti bunlarınki ya. Kekimiz yok ki. Beran.
Hmm.
Keratin kek mi?
Kek kek.
Yok yok.
Keki yaparız abi. Bu bölüm değil de diğer bölüm alırız onu. Bu bölümde boş geçmek istemiyorum ya. Bak bir tane en azından şey alalım. Diplodocus ya da terör kuşu. Lan oğlum lan. Kurtlarım var burada lan bak. Tamam, sakin olun kurtlar. Kurtlar beni takip edin abi. Şuradan gidersek nereye gidiyoruz? Vallahi orman bizim. Orman bu kurtların. İtiraz olan var mı?
Orman değil, bütün her yeri bizim ya.
Paraser var geç. Allah. La bir durun oğlum. Benim kurtlar geliyor mu ya? Haydi. Alo.
Reis. Dimorphodon var 150 level.
Tamam alalım.
İş yapar mı? İş yapar mı?
Hani hem gel. Yapar canım, ben seviyorum o kuşu ya.
Şunun levelini görmeye çalıştım 2 saattir de.
Çirkin ama.
Kondu sonunda.
Nerede?
Bak şurada tam. Uçuyor şu an.
Seni görmüyorum ben, dur. Şu kurtlarım yok. Kurtlarım. Ha, eline.
80 metre var ya, gel.
Geliyorum geliyorum.
Onu bak şurada bir pasif çalalım, o bize vuracak büyük ihtimalle. Vurunca bizim hayvanlar çıldırabilir. Sakin.
Bak sana doğru geliyor.
Tam gördüm gördüm. Gördüm, tamam. Bir pasif attım abi.
Hani dedin ya boş geçmeyelim diye değil mi?
Aynen aynen.
Yüksek
Alalım. İlla büyük olacak diye bir şey yok. Bu da dino sonuçta. Şeyiniz var mı? Bola.
Bola var.
bolam
Abi bolala bunu. Bolala ne olur ne olmaz diye. Tabi bu suya gidiyor abi.
tarafsız olması birinin sıkıntı mı değil? Tarafsız da biri.
Yok ya, bir şey olmaz. Bola atarsanız sorun yok. Ha,
Tamam.
Nerede?
gitti hayvan. Gidiyor.
Nereye gidiyor?
Önümde karno var. Kurt geldi mi arkamdan hiç? Dur.
Geliyorum.
Karno yiyeceğim ben. Ne oluyor lan burada? Bıraksana lan insanları. Niye rahatsız ediyorsun lan insanları? Kuş gidiyor abi suya doğru ya. Göle gidiyor kuş ya.
Hayda.
Vallahi gitti. Ha konacak ama oraya.
Evet.
Lan karşıda ne kadar pite var öyle. O ne lan? Görüyorsunuz mu? Gelsenize yanıma.
Geliyorum.
Ben gelmeye çalışıyorum da yanlış yerden gelmiş. Dur, koşuyorum hemen.
Abi. Karşıdaki pitelere bir bakın. Aa, lan. Lan. Dur lan bu kaçtı? 135 terör kuşu. Bolayı hazırlayın, getiriyorum. Muhtar.
Getir.
Nerede lan bu? Abi nereye gittin? Ha geliyor geliyor. Abi kurtları çekiyor orada. Bak kurtlar vurur vurur öldürür bunu ha.
Kurtarı pasif çaldım.
Atma atma atma. Burada bola atılır mı? Atma.
Ha, doğru.
Reis burada kurtlar. Arkada iki tane kurt var ama dur ben burada bırakıyorum.
Oğlum ya yine aksiyon başladı.
Geliyorum.
Ulan kaç level lan göremiyoruz. Hay arkadaki 25 onu öldüreceğiz ya. Bu kurtları keşke koysaydık ya.
Hangisi? Öndeki mi?
Dur abi. Bir dakika durun.
Biri bolalandı. Diğerini de bolaladım. İkisini bolaladım.
Tamam suya bayıltmayın.
Hangisi büyük?
Büyük olanı bayıltın. Öndeki büyük.
Tamam. Öndeki.
Sen ağzını kırarım lan. Kırarım lan ağzını. Allah kafana Allah.
Ben sıkıyorum.
Kafasına.
Dikkat edin. Bayılabilir. Bayıldı mı? Bayılmadı. Bir dakika yavaş atalım.
Lan. Ne oğlum lan?
Bana bir şey mi vuruyor?
Ağzını kırarım lan.
Bak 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 bak.
Gidiyor lan gidiyor lan. Niye bayıltmadınız?
Ay, gidiyor.
Dur dur suda, sakın suda atmayın. Abi niye sıkmadınız, o kadar durdunuz orada? Sudan çıksın, bırak sudan çıksın.
Gel gel gel.
Çık yavrum. Çık yavrucuğum. Hadi bakayım. Hadi pış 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 pış.
Oynar herhalde kaçıyor.
Pış pış. Aynen aynen pış pışlayalım da gitsin.
Kolaya gerek yok. Bir tane yerse bayılır dedim, yediremedim.
Çok tadı var ya. Attım bayıldı.
Çok iyi. Abi mama ne yiyordu bu?
Ne? Bak,
Sıradan ya da bence sıradan ya da şey ya ilkel gibi geliyor bana.
bence bir de basit hangisiydi?
Bu. Basit var mı?
Çok küçük. Yok, ilkel. Bence çok küçük değil de küçük. İlkelin bir üstü.
Orta boy. Büyük boy. Lan bizim basit. Aa, çölde almıştık da nereye koyduk?
Aldım onları. Aldım onları da işte beni artık öldüren kimse onda. Onları.
Aa.
Ya
O ayrı bir muamma.
Tamam, et verelim abi.
ya.
Bir dakika, bizim hayvanlarda bayağı et vardır. O kadar kestik olmuş. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada?
Lezzetli et yok bunda.
Benim kurtta var.
Bakalım abi.
Benim kurtta var bir tane. Arkada kaldı benim kurtta.
Ama işte bu çürümek üzere ya var da bayağı geç öldürdük ya.
Neredeydi o? Dur, 4 tane lezzetli getirdim.
Nerede abi? Çürümek üzere ya. Kötü. 38 saniye. Hah. Bu çok iyi işte. 15 dakika. Kim attı onu? Muhtar adamsın muhtar.
Ben
Beyler bu kurtları götürüyorum ben ya. Hatta
Reis burada da bir kurtlar var. Altta.
tam onları da götürürüm. Hepsini götürürüm ben.
Tamam.
Gitmişken de terör kuşunun eğerini yapar gelirim abi. Nerede? Aşağıda kurt.
Buradalar. Buradalar.
Lan takıldım. Bilgisayar takıldı. Burada nereye ya? Hah tamam dur.
Burada burada.
Abi ne oluyor? Bizim base'de bir şey mi var? Ben base'e gelince bilgisayar bir kekeme oluyor ya.
Benim Base'de çok yapı var ya. Belki ondan dolayı olabilir.
Allah Allah. Kutuyu şu şeydeki ha kurtları şuraya çekelim abi. Beyler sayım yapıyoruz. Kurt eksiğimiz var mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam doğru. Arkadaşlar sakin olun. Mevzu kapandı. Seviyorum sizi. Lan. Bilgisayar var ya takılıp duruyor. Bizim base'de bir olay var da çözemedim.
Et mi vermemiz lazım biraz daha?
Bir dakika.
Dur bakayım. Yok 91'de.
Geleceğim ben şimdi. 91 ikinciyi yiyince kalkacak, üstümüzde yapıyormuşuz ya.
Etimiz var mı? Yo yo. Orkun bir tane daha yerse kalkacak.
Onu bir denemeden videoyu bitirmek istemiyorum ya. Onun bir çılgın hareketi var. Bir dakika. Bu neymiş? Heh, tamam. Abi bize bir tane.
Koş bakalım. Koş. Koş lan. Ürettik mi? Heh. Tamam kurtlar siz burada durun. Tamam mı? Görevinizi... Lan bu sizin Dimorphodon mu lan? Kaç lira? 130 var ha bir tane.
Alıyorum reis okey'e.
Alma alma. Base'in yanı orası. Ben geldim.
Almayayım mı? Tamam.
Eğer getirdim ya.
<clears throat>
Öncelikle selamun aleyküm. Taşıyabiliyor mu beni? Yok lan taşıyamıyor. Bir dakika. Şimdi ne yapacağız? Odun bayağı almışım ya. Odun atıyorum. Deriyi falan da attım. Taş attım.
Ey maşallah.
Oh.
Ey maşallah.
Bir alalım mı onları?
Alın abi. Şimdi bu arkadaşımızla bir hayvan kesip geleceğim.
Base'de var da.
Benim karnım acıkmış. Ben şu sesi açtım diye çılgınlar gibi ses geliyor ya.
Beran efsane olmuş ya.
Teşekkür ederim.
Bu ne?
Teşekkür ederim.
Bu ne?
Akbabayla.
Ya, güzel duruyor.
Geç, devam.
Ben Akbaba'nın pirini taktım kafama.
Kesebileceğim bir şey yok mu ya?
Seninki de güzel Orkuncuğum. Valla kurtlarla her şey kestik gibi reis.
O ne lan, korktum ya Orkun. Lan.
Ben sana dişine göre bir şey bulayım mı?
Şurada durdu bak, şurada vardır ha. Şu karlı dağa doğru yaklaşırsam bulurum abi.
Burada ne var?
Hayda, nerede ya? Hiçbir şey yok mu burada? Hah, parasel buldum. Parasel yiyemeyiz ama şansımızı deneriz abi. Kaç vuruyoruz? 70. O da 17 vuruyor. Ama vurur. Gel gel.
Ben base'e dönüyorum o zaman reis.
Kanattım bunu. Tamam siz dönün, geliyorum ben.
Griffin'le geleyim mi? Büyük bir hayvan var mı?
Yok yok. Hallederim. Kaçma lan. Lan. Allah yedim ya. Ölsene lan. Vallahi yedim ha.
Bir ses mi geliyor diyecektim. Fırtına çıktı.
Fırtına çıktı.
Abo. Abo. Bir fırtına.
Bu neymiş ya?
Sürücü.
5 level atlattı ama. Bir can verelim, bir stamina, bir ağırlık, bir hasar, bir hareket hızı. Hepsini de attım kardeşler. Şimdi arkadaşlar base'e geliyorum. Terör kuşunun en çok sevdiğim yanıyla. Tabi base'i görmem lazım. Karşı taraf.
Senin için.
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Çok güzel abi. Evet. Base'e geliyoruz. Çupı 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 çupı.
Kapı açık gir içeri. Kırbaç diyorum ben de.
Geldim. Geldim. Çekilin. <laughs> Şuradan da bir salayım mı? Şöyle.
Wii! Aa, biliyorum.
La 20 gidirim.
Aa, ne güzel uçuyor lan o.
Vallahi kardeşim sen de sakin ol ya. Ben de ya. Terör kuşu bu. Her türlü. Allah sakin ol.
Karşımızda talih kuşu var.
Gel abi şöyle. Bunu bu platforma çıkartayım. Dursun burada ya. Yakışıklı değil ama çok da çirkin ama üzülmesin hayvan. Neyse. Evet, bence bu bölümlük yeter ya. Bayağı yine şey yaşadık yani.
Yeter yeter. Bayağı uzun bir bölüm de oldu.
Evet.
Atraksiyonlu.
Abi terör kuşu. Oo. Oo. Muhtar kendine gel.
Hey adamım.
Hey adamım. Ya kafalı, ya kafalı mı kırdılar.
Oo sen ne gidiyor musun?
Şunu alayım da buna takayım bari. Al.
Böyle şey gibi oldun ha. Süper kahraman gibi.
Tabii. Zaten süper kahramanım.
Tight. Böyle. Lan öyle bir yatala bir daha. Lan böcek sanarım. <laughs> Kafaya
Vallahi şöyle böcek gibi yere tıs diye yapsam.
Ey maşallah.
Hı?
Vallahi korkarım.
Tıs diye. Adamı var ya böyle korkuturlar, hasta ederler adamı.
Ya peki
kamuflaj giysek aslında var ya.
gecenin karanlığında karşısına şöyle çıksam bıyıklarımla.
Ben korkmam senden ya. Ben bıyıklı adamdan ne korkacağım?
Emin misin?
Orkun'dan korkarım da.
<chuckles> Eğilip bakmama ne diyor?
Yapacaklarımı düşün.
Evet. Yine bu üçlü sağ salim base'e döndük. Sırtımı size yasladım dostlarım. Yaslamasam daha iyiydi galiba, şöyle bir.
Ya sen var ya.
Ne oldu?
Yani içim fesat. İçim fesat.
Yok, ben Orkun'dan dolayı dedim.
Sen de bir yan. Sen de bir yan.
Niye öyle bir şey dedin kardeşim ya? Neyimizi gördün?
Orkun'dan dolayı biraz çekindim. Karakterin biraz şey duruyor Orkun ya. Hani bu adam pala bıyıklı. Bu adam diyor ki ben diyor yani şey yapmam diyor, dokunmam diyor ama sendeki öyle demiyor. Sendeki diyor ki parçalarım. Korkutucu. Neyse neyse tamam, uzatmayalım. Evet, bu bölümlük de bu kadar olsun. Evet, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.